Sen de el salla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir vlog çekiyoruz. Eskişehir'deyiz. Çünkü burada okuyoruz. Kahve içmeye geldik sınavdan sonra. Şu anlık bu şekilde takılıyoruz. Yarın bir işimiz var. Sonra spora falan gideceğiz. Oralarda vloglarım. Ee, ama bunu da böyle bir beş dakika, beş on dakikalık bir vlog şeklinde yükleyeceğim. Endüstriyel tasarımla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Bölümle ilgili.
Hı. Çok aşk.
Ee, bu şekilde. Aşkım videolarda bana aşkım deme.
Ne diyeyim ya?
Tamam.
Ben de konuşmadım baştan. Ben de bir şey demedim.
Tamam. Bir şey söyleyeyim mi? Saçımın rengini geçen gün açtım ve gerçekten açılmış. Ve mor şampuan işe yarıyor. Kızıllaşmamış. Başarılı buldum. Olur. Spora gittim, eve geldim. Dışarıdaydım en son video çektim. Zaten videoyu da orada başlamıştım. Ee, ama e, şu an rezalet bir haldeyim. Yani <laughs> makyajımı falan çıkardım. Aşırı yorgunum. Çok geç yemek yedim bir de. Bu aralar kiloma falan dikkat etmeye çalışıyorum spora gittiğim için. O yüzden yemek düzeni oluşturmaya çalışırken biraz fazla abartmışım ve e, sabah sadece yoğurt yiyerek günü geçirmeye çalışınca sporda artık bayılacaktım yani. Neyse. E, işte bir şeyler falan yedim şimdi. E, şimdi çay içiyorum, öyle oturuyorum. E, haftaya yani bayram haftaya e, İzmir'e gideceğim cuma günü. E, bilet aldım İzmir'e. İzmir'den de sürpriz bir yere gideceğiz. Orayı vloglayacağım zaten. E, o şekilde yarın da ya da bugün bilmiyorum. Büyük ihtimal yarın e, şey göstereceğim size. Bavulumu falan gösteririm. Ve sonrasında yolculuğa gideriz diye düşünüyorum. Sınavımız vardı. Biz sınavdan çıktık. Ay çok da göstermiyorum. Sınavdan çıktık ve e, K dört bekliyoruz yani. Merhaba demek ister misin? Evet. Mehmet merhaba dedi. Bir izleyici kazandık. Artık Mehmet kendi görmek için kesin izleyecek. Doğruyu söyle.
Dört.
Of, bu şekil boş boş bekliyoruz. Şimdi size biraz valizimi götüreyim. Küçük bir valiz götüreceğim. Bir haftalık olduğu için. Burada kıyafetlerim var. Pijama takımı koydum. Crop top koydum. Elbisem var iki altta. Ee, yine bir crop tarzı bir şey var. Bu uyku bandım. Bunu çantama alacağım. Giderken takarım diye. Uzun eteklerim var. Çünkü havanın ne olacağı belli olmuyor. Bir sıcak bir soğuk oluyor. Bir de basic bir beyaz tişört var. Genelde her şeyi kombinleyerek almaya çalıştım. Bir de zaten e, İzmir'e gittiğimde oradan şortlarımı alacağım. Çünkü hava çok sıcak. E, o yüzden çok şey yapmadım bu kısmı. Bu kısma gelirsek. Bu kısımda böyle iki tane e, şeyim var. Çantam var. Şimdi bunlar, bunların ne olduğunu göstereyim. Şimdi bunların içinde şu küçük siyahla başlayacağım. Bunun içinde çok fazla şey var bu arada. Güneş kremi, Yüz e, şeyim, serumum şu an kullandığım. Diş fırçası ve macunu. E, gözaltı nemlendiricisi. Gerçekten çok şey var burada. Küçük boy yüz temizleme jeli. Bu Yves Rocher'in. Küçük boy Isana şampuan. Yurt dışı olacağı için ne olur ne olmaz her şeyi yanımda taşıyorum ben. Şu şekilde bir e, vücut kremi. Jilet. E, yüz nemlendiricisi. Küçük boy bir deodorant Isana'nın. E, tester parfüm ve tester şampuanla işte e, neydi bu? Krem. Bunların testerları var. Bir de tester bir tane daha krem var ve bu küçük olan bitti. Gelecek olursak bunun içi full makyaj malzemesi. Sadece işte şöyle Yves Rocher'ın makyaj çıkarıcısı var. Bunu aşırı seviyorum. Saçım için çay ağacı ve biberiye yağı var. Bu ikisini kullanıyorum saçıma. Onun dışında e, ne olur ne olmaz saç vaksı var. <laughs> Kafamı kaybettim. Full makyaj malzemesi. Yani şöyle göstereyim. Full paletler falan var. Bakalım. Boşta kalan yerde erkek arkadaşımın bana aldığı çantayı götüreceğim yanımda. Çünkü çok güzel bir çanta ve küçük. O yüzden böyle bir şekilde bunu koydum. Burası daha boş. Büyük ihtimal İzmir'deyken sandaletlerimi falan koyma ihtimalim var. O yüzden birazcık boş alan bırakacağım. Bir de dönüşte belki bir şeyler alıp gelirsem e, elimde başka valiz harici bir sürü şey taşımak istemiyorum. Zaten büyük çantayla gideceğim. Şimdi ilk valiz bu şekilde. Bir yürüyüşe çıktık bugün. Çok saçma bir vlog oluyor ve vloglarda niyeyse çok çökük görünüyorum. Aslında o kadar çökük değilim ama niyeyse e, oturup da süslenesim gelmedi. O yüzden e, <laughs> max bu şekilde makyajsızım zaten. Bir de şu sivilce peçelerinden kullanıyorum. Bir iki tane sivilcem çıktı. Büyük ihtimal vizelerden sonra e, olduğu için vize sivilceleri diye adlandırdığım kind of sivilceler. Bu şekilde. Bakın yanımda bir adet biri var. Peki sen kim olduğunu açıklamak ister misin?
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Ben Zelalsu Yeşilbaş hanımefendinin erkek arkadaşı oluyorum.
Evet. Erkek arkadaşım oluyor. Onu da bu bir, bir videoda tanıtmak zorundaydım. Çünkü bu kim ola ki? Ben olsam sorardım yani bu kim? Bu kim yani? <laughs> Derdim. Evet, erkek arkadaşım arkadaşlar. Ne bölümü okuduğunu falan da aynı bölümü okuyoruz. Ben söyleyemem. O da endüstriyel tasarım okuyor. Böyle bu şekilde yürüyüş yapmaya karar verdik. Şimdi yürüyüş yapıyoruz. Bunu da vloga ekleyeceğim. Yarın İzmir'e gidiyorum. Sabah yani beraber gidiyoruz. Manisa'da yaşıyorum. Sabah sekiz kırkta sekiz kırk mı? sekiz kırkta tren var. Valizi topladım. Valizin vlogunu, vlogunu ya bile valizin vlog. Valizin şeylerini çektim. E, videoyu eklerim zaten.
Başka...
Gel.
Evet, o kediyi seviyor şu an. Arkadaşlar e, aylardır kedi istiyorum. Kedi alamıyoruz. E, çünkü alamıyorum kedi. <laughs> Umarım seneye alacağım. Kedi tek umudum. <laughs> Hayatımı kedi kurtaracakmışçasına sürekli kedi istiyorum. Alacağım ama. O kediyi alacağım arkadaşlar. Bu arada Eskişehir'in havası çok garip ve e, dün yazdı. Herkes şortla falan çıkıyordu. Bugün soğuk. Ya, akşam olmasından da mütevellit bir soğukluk var. Ama soğuk. Hayat güncellemesi olarak başka ders çalışıyorum arkadaşlar. Başka bir şey yapmıyoruz pek. Gezmiyorum. Yani geziyorum da Eskişehir'de geziyorum. Eskişehir'de gezmek çok gezmek sayılmıyor. Ee, Eskişehir'le ilgili video fikirleri gelmişti ve bölümle ilgili. İkisini de çekeceğim. Ee, başka eklemek istediğim bir şey var mı? Niye gülüyorsun?
Hmm, eklemek istediğim bir şey yok arkadaşlar.
Evet, yokmuş. Bugün İzmir yolcusuyum. Ve e, bunu vloglayacağım. Arkadan koşan kişi Samet. Valiz benim. Evet, trene yetişmeye çalışıyoruz.
Saat kaç?
Ben oyuncağım ve e... aşkım niye koşuyorsun? Şu an koşuyor. Neyse kalktık. Ee, işte ben aparttan geldim Samet'in eve. Orada dünden kalan yemekler vardı. Onları yedik, dünden kalanları. Çünkü biz dolaptaki her şeyi pişirmiştik gideceğiz diye. Yani sebzeler bozulmasın diye. O yüzden bir sürü sebze vardı. Onları yedik. Şimdi tren garına doğru bir tık depar atıyoruz. Bir de Samet sabah biz yan yana oturabilelim diye böyle garip bir değişiklik yaptı. Umarım sorun olmaz. Ee, bu şekilde.
Ha?
Ha.
Bisküvileri açık bırak.
Nerede?
Bakteri yoksa olacak. Onun işte bir soru yok.
Çare istiyorlar. Yoruldum. Ne haber?
İyi.
İyi. Artık yetiştik sonunda.
Dört kat daha iyi.
dört K mı daha iyi?
Hı.
Ya alamıyorum seni.
H D yedi yüz yirmi p hatta. Full H D değil.
Bilemiyorum. Biz yolculuğa devam ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videolarda görüşürüz.